Herkese merhaba, kamera tasarlama rehberimize hoş geldiniz. İlk bölümde kameranın arka kapak tasarımını nasıl oluşturacağımızı gösterdik. Bugün, Z W üç D kullanarak kamera lensi tasarımını nasıl yapacağınızı size göstereceğiz. İlk olarak, lens tasarımında kullanacağınız değişkenleri girin. Ardından ön tasarımın yapılacağı X Y düzlemine bir taslak oluşturun. Önce tasarımın taslağını çizin ve sonra taslağı iyi tanımlanmış hale getirmek için ölçüler ve sınırlandırmalar ekleyin. Şekil menüsünden döndürme fonksiyonunu kullanın ve çizdiğimiz taslağı hedef profil olarak seçin. Bu şekilde taslak, lens şeklini alacaktır. Şimdi, lens camı için montajı oluşturalım. Taslak modülünde referans araçlarını kullanabiliriz. Ardından montajı oluşturmak için yükseltme komutunu kullanın. Başlangıç ve bitiş noktalarını tanımlamanıza yardımcı olacak birkaç kullanışlı araç bulunmaktadır. Profil ayarları için uç kapatma tipini ayarlamayı unutmayın. Şimdi, lensin önündeki koruma camını oluşturalım. Bu durumda F M kubbe fonksiyonunu kullanıyoruz. Koruma camı şeklini oluşturduktan sonra, üzerine bir doku resmi ekleyebilirsiniz. Bir J P G resmi seçin. Onu camın ortasına koyun ve uygun boyuta ayarlayın. Şu adımda tırtıkları oluşturacağız. İlk olarak taslağı çizin.
Bu durumda, taslağı oluşturmak için referans aracını da kullanabiliriz. Taslağı oluşturduktan sonra boyutları ve kısıtlamaları ekledikten sonra, kesmek için uzatma komutunu kullanın. Ardından dairesel çoğaltma fonksiyonunu kullanarak kalan tırtıkları tamamlayın. Şimdi başka bir taslağı oluşturalım. Bu taslağı da tırtık oluşturmak için kullanacağız. Önce kanalları oluşturmak için revolve kullanın. Sonra başka bir taslak oluşturun ve bu taslağı birleştirme hesaplaması yapmak için kullanın. Ardından dairesel çoğaltma komutunu kullanarak tüm tırtıkları oluşturun. Lens şekli için taslağı ve ekstrüzyon komutlarını kullanabiliriz.
Lensin kalan parçaları benzer şekilde oluşturulabilir. Z W üç D ile kamera lensini bu şekilde tasarlayabiliriz. Rehberimizin bir sonraki bölümünü bekleyin.